Merhabalar, ben Muradiye Mahalle Muhtarı Mustafa Keseroğlu. otuz bir Mart'ta yapılacak olan yerel idareler seçimlerde yeniden aday oldum.
İskenderun Muradiye Mahalle Muhtarı ve Muhtar adayı Mustafa Keseroğlu otuz bir Mart seçimlerinde mahalle sakinlerinden destek istedi.
Bu mahallede oturuyorum.
Muhtar Keseroğlu, pazar günü yerel idareler seçimini gerçekleştireceğiz. Ben yaklaşık otuz beş yıldır bu mahalledeyim. Belediyeci olmam nedeniyle de mahalle sakinlerimizin tüm sorun ve sıkıntılarını kısa sürede çözerek onların mutlu olmalarını sağladım. Bundan sonraki süreçte de azalarımla birlikte mahallemize hizmet etmeye devam edeceğim. Tüm mahalle sakinlerimizin oyuna talibim dedi.
Mahalle sakinlerimizin isteği doğrultusunda bu onurlu, şerefli mesleğe yani yeniden devam etmek istiyorum. Yaklaşık otuz beş yıldır bu mahallede oturuyorum. Muhtarlık öncesinde de e, tüm mahallemizin sıkıntılarını, dertlerini, her şeyini biliyorum. Ben bir belediyeci olarak, yani belediyede yirmi beş senedir yaklaşık belediyeciyim, çalışıyorum. Elimizden gelen her şeyi yapmak istiyoruz. Yani mahallemiz için gece gündüz demeden çalışıyorum. Yaklaşık son bir senedir zaten muhtarım. Yaşanan altı Şubat depremi sonrasında Ömer Faruk Bilgil'den aldığım görevi adaletle mahalle sakinlerimizin tümüne hizmet etmeye gayretindeyim. Deprem süresince yapılan yardımların tamamını eşit ve ihtiyaç sahiplerine göre dağıtmaya özen gösterdim. Muradiye mahallemize bugüne kadar muhtar olarak görev yapan tüm büyüklerime şükranlarımı sunuyorum. Emeklerine sağlık, taşın altına elini koyan tüm azalara teşekkür ediyorum. Tek bir gayemiz var, o da mahallemizi güzelleştirmek ve mahalle sakinlerimizin de sorunsuz ve kaliteli yaşamlarına olanak sağlamaktır. otuz bir Mart yerel seçimlerinde tüm mahalle sakinlerimizin oylarına talibim. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden hepinize saygılar sunuyorum.